Ay maşallah.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya
Anasını bu ne lan maşallah maşallah giriş ne lan buna?
Bu ne?
gönül verdin mi?
Atlama.
Görünce dünyaya gönül verdin mi?
Buralar hep roketçi oldu.
O taraftaydım ben, öyle gördüm yani, çok güzel diyeyim yani.
Elimizden ne geliyorsa yapalım. Bak ne diyorum size?
Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi kul.
İstikbal göklerde demiş. İstikbal göklerde.
Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar